Gaziantep, unfortunately, we missed six big chances or goalkeeper Gaziantep saves. And nothing, we must, this is football, <laughs> we must continue because every game is for us, it's very important. But for the future, we play good in the field, but if we want something to take, we must score those chances, because without that it's very difficult.
Bugün bizim adımıza şanssız bir maç oynandı diyebilirim. Maçın genelinde daha iyi olan taraf bizdik. 6 tane net gol fırsatı yakaladık ama bunları değerlendiremedik. Gaziantepspor'un kalecisi de kurtarışlar yaptı. Gaziantepspor'u tebrik ediyorum öncelikli olarak. Bizim sıkı çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Bu maç artık bitti. Ama puan ve puanlar almak istiyorsak bundan sonraki süreçte girdiğimiz pozisyonları daha iyi değerlendirmemiz lazım.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkür ederim.
Merhabalar hepinize. Önce şunu söylemek istiyorum. Maçtan önce yayıncı kuruluşa da söyledim. Bu bir final maçı niteliğindeydi. Son haftalarda formda iki takımın mücadelesiydi ama aynı zamanda birbirine rakip iki takımın mücadelesiydi. Çok zorlu olacağını düşünmüştüm ki öyle oldu. Maçla ilgili şunu söyleyebilirim. İki takım da maçı kazanmak için mücadele etti. En azından bunu sahada gösterdi. İki takım da pozisyonlara girdi. En nihayetinde kazanan taraf biz olduğumuz için çok mutluyum. Oyuncularıma ayrı parantez açmak istiyorum. Sakatlarımız vardı, cezalarımız vardı, hastalığı olanlar vardı. Ama bunların hepsinin dışında sahada olan bütün oyuncular fazlasıyla mücadelelerini gösterdiler ve maçı kazanmasını bildiler. Özellikle son dönem performansları için, mücadeleleri için ve aldıkları sonuçlar için oyuncularımızı tebrik etmek istiyorum. Onları canı gönülden kutluyorum. Güvenimizi hiçbir zaman boşa çıkarmadılar. O yüzden onları büyük bir teşekkür göndermek istiyorum.